Tepsi böreği yapıyorum. 4-5 adet yufka, peynirli maydanozlu harç, içerisine patatesli, kıymalı, ıspanaklı nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Ben peynir tercih ettim. Sosu içinde 2 su bardağı yoğurt, yarım su bardağından fazla sıvı yağ, 1 adet yumurtayı karıştıracağım. Ve her katına bunları bir güzel sürüyor olacağım. 1 adet yufkayı güzelce tepsime yaydım. Tamamına yaydım. Altına yağlı kağıt koydum. Şimdi üzerine diğer yufkalarımı böyle böyle koyuyor olacağım. Yufkalarımı bu şekilde böldüm. Ufak ufak. Bunları üzerine yerleştiriyorum. Bugün tepsi böreği yapıyoruz. İsterseniz sararak da yapabilirsiniz. Bu şekilde parçaları dizeceğim. Sonra üzerine sosundan süreceğim. Hazırlamış olduğumuz yoğurtlu sosu koyalım. Kenarlarına da bol bol sürelim. Kuru kalmasın. Sonra tekrardan bir kat daha bu parçalardan koyuyorum. Sonrasında içini koymaya başlayacağım. Üstüne peynirli maydanozlu harcımızı koyduk. Yine tekrar yufkalarımızı üzerine küçük küçük örtüyoruz. Bir kat daha peynir koyacağım ben. En son üzerine çörek otu döktüm. Üzerine de o kalan harcı döktüm. 180 derecede üzeri kızarana kadar pişireceğim. Böreğimiz pişti. Gayet de güzel kabardı. Deneyeceklere afiyet olsun.